Hayırlı yolculuklar. Afiyet olsun. Kanka birini belediyemizin ikramıdır. Afiyet olsun. Hayırlı yolculuklar dilerim.
Hayırlı Ramazanlar. Allah razı olsun. Sebep olanlar. Allah razı olsun.
Eyvallah, teşekkür ediyoruz. Sağ olun. Afiyet olsun. Hayırlı yolculuklar dilerim. Buyurun.
Bir tane. Ordu Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Doktor Mehmet Hilmi Güler'in talimatlarıyla her sene geleneksel hale getirdiğimiz yoldan geçen vatandaşlarımıza ve uzun yola giden vatandaşlarımızın iftariyelik dağıtımlarını yine aynı noktalarda gerçekleştirmek bulunuyoruz. Biz elimizden geldiğince Ramazan ayı boyunca da yine uzun yola giden vatandaşlarımızın yolda kaldıkları sürece iftarlık dağıtımını gerçekleştireceğiz.
Çok teşekkür ediyorum.
Afiyet olsun.
Ordu Belediyesi'ne.